Görmüş olduğunuz koleksiyon Türkiye'de tek bende var bu kadar kalabalık olanı. Yaklaşık 5000 tane adet bebek kafası var. Bu bebek kafalarını yıllar önce, 25-30 sene öncesinden toplamaya başlamış. 82 yaşlarında şu an maalesef hayatını kaybetmiş. Kütahya'da bir yaşlı amcanın komple koleksiyonunu aldık. Zor oldu. Amca ayrılmak istemedi bu koleksiyondan ama yaşından dolayı da bizi de layık gördü. Bu koleksiyonunu satın aldık kendisinden. 35-40 yaşlarında başlamış sanırım. İşte 50 senedir, pardon 27 falan dedim ama 50 seneden fazladır bunları toplamış. İşte denk geldikçe bit pazarlarını gezerek, antikacılarda, çöplerden toplayarak filan bunları bir 5000'in üzerindeki bu bebek kafalarını toplamış. Sonra da işte aklına bu kavanoz fikri gelmiş ve kavanozlara dizerek bunları sergilemeye başlamış. Bayağı bir onu nasıl yaptığını da anlatmıştı. Keser saplarıyla bastırarak kavanozların içerisinde işte bebek kafasının formunu da bozmadan bu hale getirmiş. Dükkanımıza tabii bunu kazandırmak için benim bir sürü farklı koleksiyonlarım var. Dedim ki bu benim olmalı. Amcayla bir 15-20 gün yalvar yakar. Sonra ikna ettik. Sonra sağ olsun bizi de kabul etti mekanına. Bütün hepsini elinde bir tane kalmacısına hepsini bize sahiplendirdi. Sonra Abdurrahman abim tabii onun aklına girmiş. Bak amca hani yaşın geldi etti, Allah korusun bir şey olursa bunları herkes çöpe atar. Yazık günah, bak bunlar seninle beraber yürüsün diye söyleyince o da ona mantıklı gelmiş. Tamam demiş, o zaman bir tane iki tane değil hepsini alsın demiş. Sonra hepsiyle anlaştık. Birer çay içtik ettik. Amca ya dediğimde hani var mı bunların hikayesi? Niye böyle bir şey başladığın zaman da boş ver karıştırma orayı dedi. Ama bizim hissettiğimiz şuydu. Yalnız bir adamdı. Yalnız yaşıyordu. Köhne bir evde yaşıyordu. Bir hikayesi mutlaka vardır ya. Herkesin bir hikayesi var. Amca çok gülüyor, güler yüzlü bir amcaydı. Gülen yüzlerden çok etkilendiğini söylemiş. Bebekler hep güler oğlum falan demişti bana. O benim kulağıma küpe olmuştu. Bebekler hep güler hakikaten, baktığınız zaman hiç böyle çirkin bebek göremezsiniz. 1980'lerden 2000'lerden de bebek kafaları var içlerinde. Bunları ayrı ayrı kavanozlamaktansa kavanozlara serpiştirmiş. Yani tarihini birazcık kavanozların içerisinde yaymış. Hem eskisi var hem yenisi var kavanozların içerisinde. Ama dediğim gibi çok farklı bebek kafaları. Gülenler var, sinirliler var, üzgünler var, çığırtkanlar var. Çok şirinler yani. Ama dediğim gibi kimisine çok sempatik geliyor bu kavanozlarımız, kimisine de ürkütücü geliyor. Sağ olsun bize kavanozuyla, mavanozuyla, akvaryumuyla, her şeyle birlikte bizi layık gördü, bize teslim etti. Allah rahmet eylesin bu arada.